Merhaba arkadaşlar, Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Şahin. Bugün sizlere yeni video ile karşınızdayım. Minecraft Pocket Edition'ı başlamıştık. Evet, hatırlıyorsunuz. Şimdi bir sürprizim var size. Evet, gördünüz. Burada evimiz var. Evet, evi ben ne zaman yaptım? Video dışında yaptım. Kesinlikle şey kullanmadım arkadaşlar. Bunu kanıtlayayım istiyorsanız. Bakın şuradan şeyi topladım, camları yukarıdaki. Şuradan. Durun. Şuradan camların şeyini topladım arkadaşlar. Şuradan da evet. Şuradan demirleri nereden topladım derseniz madenden indiğimde çıktı. Evet, şöyle. Evet, açtığımız zaman şöyle şuraları iyice bir kazdım. Şurada crafting table yaptım. Şuralardan taş topladım işte. Şurayı kazdım. Şuralardan geçtim. Şuraları kazdım. Şuraya döndüm. Şurayı kazdım. Başka şuralarda bir yerde bir yerler daha kazmıştım. Ha, şuradan bir yerden aşağı indim arkadaşlar. Durun. Şimdi şuradan aşağı indim arkadaşlar. Şimdi şöyle burayı kırayım. Sonra buradan çıktım. Buradan mıydı? Buradan diye hatırlıyorum arkadaşlar. Heh, buradan. Şuradan aşağı indim. Evet. Heh. Buradan aşağı indim. Şuraları kazdım. Demirler çıkmıştı burada. Burada çıktı. Sonra şurayı kazdım. Kazdım, kazdım, kazdım. Kazdım. Şuraya döndüm. Şurayı kazdım. Sonra şuradan geldim. Şuradan geçtim. Sonra şuralara geldim. Şuralarda kazdım, kazdım. Şuradan kömür topladım. Meşale falan yaptım. Şuradan döndüm geri. Şöyle şöyle şuraları kazdım. Şuraya kadar geldim. Buradan bıraktım. İşte. İşte biraz daha kazdım. Şöyle. Şuraya kazdım. Bura çıkış mıydı? Yok, burayı kazdım. Şöyle. Şu iki yanı kazdım. Şu iki yanı kazdım işte. Şöyle. Şöyle. Aha, demir var burada. Şuraya bir tane meşale falan var mı? Meşale yok. Evet. Skinimi düzeltirim arkadaşlar. Kız skini. Şimdi şuradan çıkışı bulma vakti. Çıkış neredeydi? Büyük soru. Çıkış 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 şuralarda bir yerde. Bura değil. Şuraydı herhalde.
Bura mı şura mı? Yok. Nereymiş çıkış? Burada değil. Evet, ben çıkışı bulduğumda videoya devam ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum. Ama buradan nasıl çıkacağım? Şu alttakini kırayım şunu. Bura mıydı ya? Bura değildi ya herhalde. Buraydı herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Bura değilmiş. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bulamadım arkadaşlar. O yüzden şuradan 2 tane, şuradan 5 tane taş topladım. Üstümü kazıp çıkacağım arkadaşlar. İnşallah düzgün bir yere çıkarım. Bir tane kırdık. Bir tane daha kırdık. Şuradan evet arkadaşlar, üstü de kırdı. Yer açıldı. Benim az buraymış arkadaşlar. Evet, girelim. Onu da atalım. Evet, içeri göstereyim arkadaşlar. Evet, şurası cam. Buraya gereksizleri atıyorum. Gerek olmayanları. Andezitmiş neymiş. İşte granitmiş falan. Buraya demir madenleri atıyorum. İşte madenlerin 64, 64, 14 topladım. Biraz daha fazla topladım ama şey arkadaşlar, yapımına gitti. Biraz fazla gitti. Böyle 2, 3, 64 falan gitti. Yemek var mı? Evet, şöyle yiyelim. Evet, iki tane karton. Şöyle hemen yemek bulalım derken tavuk var. Tavuk çiftliği falan yaparız ilerleyen bölümlerde. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan çıkalım. Şu taraflara doğru gidelim. Şuradan geçelim arkadaşlar. Öbür tarafa açık. Buraya çıkmış. Şimdi şuradan. Buradan. Şunu da koyalım, işimize yaramaz. Yaradı. Hadi ya.
Bir tane çakmak yaparız birazdan. Şöyle şuradan geçelim. Evet. Atlayamam gibi atladım arkadaşlar. Evet, şuradan çıkalım biraz daha acıkmadan. Burayı ne olmuş? Ben yaptım herhalde farkında. Başka ilk doğduğum zamanlarda hatırlamıyorum. Evet, eve gideyim, yemek bulamadım. Evi hatırlıyor muyum derseniz hatırlamıyorum. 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 Evet, şuradan zıplayacağız. Tabi zıplayabilirsek diyecektim. Evet, şuradan geçelim. Şunu dağın arkasındaydı diye hatırlıyorum. Evet, buralardaydı. Evet, buralarda. Burada. Dağın arkasında. Evet, şöyle. Evet. Devam edelim. Evet, burada. Ben suya atlayabilir miyim? Hayır. Atlayamadım. Şey çalışmadı daha doğrusu. Zıplama tuşu çalışmadı. Öf.
Ağaç kestim mi? Kestim diye hatırlıyorum. Şunu pişirelim, yiyelim. İki tane odun alalım. Üste koydum. Şey toplamışım ben. Evet, kömürümüz varmış ama onları harcamayacağım. Bir tane şunu alalım. Bir tane de şunu alalım. Şunu bırakalım. Çakmak yapalım ki. Yok ya, çakmak gerek yok. Şey alalım. Şunu koy. Bir tane daha demir alalım. Evet, bunu yapalım. İşte o. Evet, alalım, yiyelim. Evet, doyduk. Gidelim biraz yaprak keselim. Evet, şöyle. Bu arada bilmiyorum arkadaşlar. Yaprak şeyle kesiliyor arkadaşlar. Yani kesiliyor da normalde onunla alamıyoruz arkadaşlar yaprakları. Evet. Bunlar ne için kullanırız? Dekorasyon için kullanırız. Bu kadar yeter herhalde. Evet, şöyle. 64 6 6 6 altılı atalım şuraya. Ya da çöpe atalım. Böyle 64'lük dursun. Ya şöyle yapalım.
Şunu şöyle at. Şunu şöyle, şunu şöyle, şöyle. Şu 64'leri alalım. Evet, şurada inek var. Öyle güzel oluyor. Neyse sonra yapalım. Oyuncunu atalım. İneği çevirelim. Şöyle geçirelim. İnekten şöyle götürelim. Evet, 3 tane düştü. Zombi geliyor. Birazdan savaşırım. Evet. Yatağımız var mı bilmiyorum. Şöyle meşalelendirmeyi yaparım. Kaç tane şöyle şunları atalım. Evet, şöyle şeyimiz var mı bizim? Ne diyordum ben? Ne diyordum ben ya? Neyse, derimiz bir taneymiş. Bunu boş verelim. Şunu koyalım. 3-4 tane alalım. Şöyle hepsini koyalım. Bir büfte alalım. Tabii ki yemeyeceğim, öyle bir mallık yapmayacağım. Bir tane yemek chest'i yapalım arkadaşlar. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane alalım. Bir tane chest yapalım. Bunu da şunları buraya koyalım. Niye buraya koydum? Şuraya koydum ya. Yemek yaptık. Bir yemek sıkıntısı bol. Ondan dursun, şunları alalım. Şöyle. Şöyle şunları koyalım. Dışarı bakalım yemek falan var mı? Şöyle girelim eve. Yatak yapmak için yün bakalım. Evet. Hiç yün yok. Şeyimiz var mı? Örümcek de kesmiştik. Nerede bilmiyorum.
Nereden nereye niye baktım bilmiyorum. Şunları alalım. Şu saplingleri şuradan. Ağaç kesince içinden düştü. Şunları. Dur ya, oraya alınmaz. Evin içine mi girsin? Birini şuraya. Birini şuraya. O biri dursun. Birini şuraya, birini şuraya ekelim. Evet. Şunu uzaklaştıralım biraz evden. Şuraya dikelim. Evet, şimdi koyun lazım bize. Şurada 16. dakikadayız. Şu an 17. dakikaya giriyoruz. 17. dakikaya 16:44. Bir şeyler yapalım. Şöyle lazım olan bir şey bakalım. Evet arkadaşlar. Taşla şu şeyleri alalım. Camları. Evet. Şuradan girelim. Şuradan 16, bir 16'lık yeter mi? Yeter bence. Alalım, şunu alalım. Kıralım. Kıralım. Yok yere koyalım. Şunu. Şuraya da iki tane de şuraya koyalım. İki tane şuraya koyalım. Şunları da buraya koyalım. Evet, 15 tane demirimiz var. Odunlarımızdan, odunlarımız var. Odunlarımız, odun sıkıntımız da yok. Şu 47 tane diye alalım. Crafting'e gidelim. 28 tane yapalım. 35 tane.
Şunları da koyalım. Yani yemek almıyorum zaten. Kaç tane buldum ben? Kaç tane? Şöyle bakalım bakalım yemek var mı? Acaba şuna düşününce bir şey oluyor mu? Ay. Hayır, bir şey olmuyor. Koyacak bir şey de yok. Biraz 3, 4, 5, 6 tane yeter. 6 tane şey, 4 tane şey ya da yapmayacağım, sonra yaparım belki. Evet. Şöyle bir şey çıkıyor ki. Bu niye azaldı? Ya bizi trolledi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Evet. Şimdi kanalımıza abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bize abone olarak bize destek verebilirsiniz. Şöyle. İyi günler arkadaşlar.